Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün süt reçeli yapıyoruz, yapacağız. Süt reçeli güzel oluyor tatlılarımızda, kahvaltılarımızda çok güzel bir tarif. Şimdi burada bir kilogram sokak sütümüz var. Günlük süt. İçerisine bir su bardağı şekerimizi döküyoruz arkadaşlar. Karıştırmaya başlıyoruz. Bir çay kaşığı da burada kabartma tozumuz var. Zaten üç malzemeyle oluyor. Ocağımızın altını açtım. Kaynatmaya başladık arkadaşlar. Sütümüz kaynamaya başladı arkadaşlar. Ocağımızı çok kısa alıyoruz. Şu anda bir çay kaşığı kabartma tozumuzu döküyoruz. Tabii ki bu tamamen kabaracağı için hiç başından ayrılmıyoruz. Ocağımız yavaş kalıyor. Ve bu kaynadıktan sonra bir saate yakın bir süre ocağımız, ocağın üzerinde tenceremiz kaynayacaktır. Ve başından ayrılmayacağız arkadaşlar. Birkaç dakikada bir karıştıracağız ki dibine tutmadan, taşmadan süt reçelimizi yapabilelim. Zamanımız bir saat, bir saat pişecek böyle. Şimdi bu süt reçelimizin arkadaş yarım saattir süt reçelimiz kaynıyor. Rengi hafif bir döndü. Hafif bir sarımsı oldu. Tabii ki bu otuz otuz beş dakika en azından kaynayacaktır. Yine size aşama aşama göstereceğim. Yani otuz dakikada geldiği kıvam budur arkadaşlar. Bir otuz dakika sonra herhalde tamamen koyulaşacaktır. Beraber pişireceğiz. Arkadaşlar süt reçelimiz oldu. Kıvamı çok güzel oldu. bir saat on dakikada ağır ateşte pişti. Kıvamını görüyorsunuz, rengini görüyorsunuz. Çok muhteşem oldu, çok güzel oldu. Şu anda ocağı kapatıyorum. Bir yarım saat kadar dinlenecek ve kavanoza dökeceğim. Kavanoza aldığımız zaman kıvamını da paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Süt reçelimiz çok güzel oldu. Arasından yarım saat geçti. Kıvamı arkadaşlar çok harika, çok güzel. Tabii biraz daha soğuyunca az daha katılacaktır. Ve muhteşem sürülebilir bir kıvama gelecektir. Arkadaşlar kahvaltılarımızda, sütlü tatlılarımızda çok güzel, çok nefis bir tat. Denemenizi öneririm. Şimdiden deneyecek arkadaşlara afiyet olsun, kolay gelsin, iyi günler, hoşça kalın arkadaşlar.